O gece İstanbul'un boğucu neminde, evimizin bodrumunda eski kutuları karıştırırken, eşimin beş yıl önce kaybettiğini söylediği telefonu buldum. Parmaklarım titreyerek şarj ettim ve ekran aydınlandığında midem düğümlendi. Karımın mesajları, o fotoğraflar. Beş yıl önce işimi, ailemi, her şeyimi yok eden yangının arkasında, onun parmak izleri vardı: ihanet, bir plan, benim bilmediğim bir intikam. Ve en kötüsü, o telefonun kilidini açmakla kalmadım, ruhumu da parçaladım, çünkü o gece anladım ki, sevdiğim kadın, en derin yaralarımı kendisi kazımıştı. Beş yıl önce her şey mükemmel görünüyordu. Ben, Ahmet, otuzlu yaşlarımın ortasında, Beyoğlu'nda küçük bir mimarlık bürosunun sahibiydim. İstanbul'un kalabalık sokaklarında, Boğaz'ın mavi sularına bakan bir ofisimiz vardı, hayallerimin somut hali. Eşim Leyla ise, o zamanlar Galata'da bir sanat galerisi yönetiyordu. Uzun siyah saçları, kahverengi gözleri ve o gülümsemesiyle, sanki bir Osmanlı minyatüründen fırlamış gibiydi. Evliliğimizin beşinci yılıydı, çocuk hayalleri kuruyorduk, belki bir kız, belki bir oğlan, adını Zeynep koyacaktık. Ama o yaz, her şey çöktü. Bir sabah, ofisime geldim ve kapıda mühür vardı. Vergi dairesi, iflas, alacaklılar. Yıllarca biriktirdiğim her şey bir gecede buharlaştı. Leyla yanımdaydı, elimi tuttu, "Geçer, Ahmet," dedi. Ama gözlerinde bir gölge vardı, şimdi anlıyorum ki, o gölge suçluluktu. O geceyi hatırlıyorum. Bodrum'da tozlu kutuları açarken, eski eşyalar arasında o telefonu gördüm. Samsung'un eski bir modeli, ekranı çatlamış ama şarj aleti duruyordu. Neden açtım bilmiyorum, belki nostalji, belki merak. Şarj ettim, uyandığımda şifreyi denedim. Doğum günümüz, on beş Temmuz. Açıldı. İlk mesaj, dört yıl öncesinden, tamam, yarın toplantıda sunumu sızdıracağım. Ahmet'in projesi çökecek, senin firman kazanacak. Gönderen, Leyla. Alıcı, rakibim, Emre Bey. Kalbim durdu. Emre, o zamanki rakip mimar, şimdi sektörün devi. Beş yıl önce, büyük bir ihale için yarışıyorduk, Boğaz'da lüks rezidans projesi. Benim tasarımım yenilikçiydi, onun değil. Ama o sunum. Benim çizimlerim, hesaplarım, hepsi sızmıştı. Mesajlar devam ediyordu. Ahmet şüphelenmesin, evde ağladım, inandı. Teşekkürler, Leyla Hanım, payın büyük olacak. Pay mı? Ne payı? Parmaklarım ekranda kayarken, gözyaşlarım damlıyordu. Fotoğraflar, Emre ile bir restoranda, şampanya kadehleri tokuştururken. Leyla'nın gülüşü, benimkinden farklı, özgür, günahsız. Sonra bir ses kaydı. Emre, Ahmet'i seviyorum ama o proje benim kariyerimi bitiriyordu.
Seninle çalışmak. Bu bir fırsat. Sesindeki titreme, yalanın acısını mı yoksa heyecanı mı taşıyordu? Bilmiyordum. Bilmek istemiyordum. O gece uyumadım. Sabah olduğunda Leyla mutfakta kahve yapıyordu. Günaydın, aşkım, dedi, yanağıma bir öpücük kondururcasına. Ama ben, o telefonu cebimde hissediyordum bir bomba gibi. Leyla, dedim, sesim çatallaşarak, beş yıl önce ne oldu biliyor musun? Gözleri irileşti ama gülümsedi. Ne demek istiyorsun? Yalan. Yine yalan. Oturdum, telefonu masaya koydum. Ekranı açtım, mesajı gösterdim. Yüzü soldu, kahve fincanı elinden kaydı, yere çarptı. Ahmet. Bu. Yanlış anladın. Yanlış mı? Beş yıl, yanlışla açıklanmaz. Konuşmadık o gün. O, galeriye gitti, ben, sokaklarda dolaştım. Taksim'in kalabalığında simit satan amcaların sesleri, tramvayların gürültüsü, hepsi boğuyordu beni. Neden? Neden Leyla? Evlendiğimizde Sultanahmet'te, Ayasofya'nın gölgesinde söz vermiştik birbirimize. Sonsuza kadar, demişti. Ama sonsuz, beş yılda bitmişti. Akşama döndüğümde, ev boştu. Not, konuşmamız lazım. Lütfen bekle. Beklemek mi? Beş yıl beklemiştim zaten, bilmeden. Ertesi gün, Emre'yi aradım. Numara hala telefonumdaydı. Ahmet. Uzun zaman oldu. Sesinde sahtelik. Evet, uzun. Ve seninle karımın sırrı hakkında konuşacağım. Sustu. Buluşalım mı? Buluştuk, Beşiktaş'ta bir çay bahçesinde. Boğaz rüzgarı esiyordu, martılar çığlık atıyordu. Emre, ellili yaşlarında, gri takım elbisesiyle oturuyordu. Leyla. O, yetenekli bir kadındı. Ama aşk için değildi, Ahmet. Kariyer içindi. Kariyer mi? Benim kariyerimi yok ederek mi? O proje, benim için her şeydi. Leyla, galerisini büyütmek istiyordu, sponsorluk, bağlantılar. Benim kazanmam, onun kapılarını açacaktı. Yalancı. Ama gözlerinde gerçek vardı. Leyla, sadece bir piyon muydu, yoksa kraliçe mi? Döndüğümde Leyla evdeydi. Gözleri kızarmış, saçları dağınık. Ahmet, lütfen dinle. Oturduk, rakı açtık Türk usulü, acıyı paylaşmak için. Hikayesi döküldü. Beş yıl önce, galerisi batmak üzereydi.
Benim projem, büyük para demekti. Emre, ona teklif etti, sunumu ver, galerini kurtar. Reddetmiş ilk başta. Ama faturalar, ailesinin baskısı, annesi hasta, kardeşleri işsiz. Seni sevdim, Ahmet. Ama korktum. Kaybetmekten korktum. Korku mu? İhanet korkudan mı doğar? Gözyaşları akarken elimi tuttu. Affet beni. Affetmek kolay mı? O gece yattık yan yana ama aramızda uçurum vardı. Rüyamda İstanbul'un eski sokaklarını görüyordum. Kapalı çarşıda kaybolmuş, Leyla'nın sesi yankılanıyor, seni sabote ettim. Uyanınca karar verdim, gerçeği bulacaktım. Tümünü. Günler geçti, telefon cebimde bir hayalet gibi dolaşıyordu. Her bakışta Leyla'nın gözlerine şüphe düşüyordu. O galeriye gidiyor, ben ofisime hayır, artık ofisim yoktu, beş yıl önce kaybettiğim o küçük büro. Şimdi freelance işler peşinde koşuyordum, Kadıköy'deki kafelerde çizim yaparak. Ama zihnim, o mesajlarda. Daha derine indim, e-postalar, notlar. Leyla, Emre'ye sadece sunumu vermemiş, benim müşterilerimi de oyalamış. Bir tanesi, ünlü bir iş adamı, proje gecikecek, diye mesaj atmış Leyla'ya, o da Emre'ye iletmiş. Sonuç? İhaleyi Emre aldı, ben battım. Ve Leyla? Galeri büyüdü, şimdi Nişantaşı'nda şubesi var. Bir akşam, annemi aradım. O, Anadolu'dan gelmiş, İzmir'de yaşıyordu. Oğlum, neyin var? Sesim titriyordu. Anlattım. Sustu uzun süre. Leyla. O kız seni seviyordu. Ama kadınlar, bazen hayatta kalmak için. Hayatta kalmak mı? Benim hayatta kalmamı engelleyerek mi? Annem, gel, konuşalım, dedi. Trenle gittim, Ege'nin serin rüzgarı yüzüme vururken, içimdeki fırtına dinmiyordu. İzmir'de, annemin evinde, çay içtik. Evlilik, Ahmet, bir savaş. Leyla, belki kendi savaşını verdi. Ama benim savaşımı kaybetmeme yardım ederek mi? O gece, rüyamda babamı gördüm öldüğünden beri ilk kez. Güçlü ol, oğlum, diyordu. Güçlü mü? Kırılmıştım. Döndüğümde Leyla bir sürpriz hazırlamıştı. Akşam yemeği, mumlar, boğaz manzaralı restoranda rezervasyon.
Yeniden başlayalım, dedi. Gülümsedim ama içimde kin vardı. Yemekte sohbet ettik eski günlerden. Ama ben soruları sıraladım. Emre ile ne zamandan beri? Sustu. Sadece iş, Ahmet. Aşk değil. İş mi? O fotoğraflardaki gülümseme, iş miydi? Rakı kadehleri boşaldıkça sesi yükseldi. Sen anlamıyorsun. O galeriyi kurtarmak için ne yaptığımı biliyor musun? Geceleri ağladım, sen uyurken. Ağlamak mı? Benim gözyaşlarım okyanustu. Tartışma patladı. Masalar sallandı, garsonlar baktı. Beni sabote ettin, Leyla. Hayallerimi, diye haykırdım. O hayallerin benimkini ezerdi, dedi. Ezerdi mi? Benim projem, onun galerisine sponsor olacaktı, bilmiyordu mu? Hayır, biliyordu. Yalancı. Restorandan çıktık, Taksim'e doğru yürüdük. Yağmur başladı, İstanbul'un tipik sonbahar yağmuru, sırılsıklam olduk. Evde kapıyı çarptı. Boşanalım mı, dedi. Kalbim durdu. Boşanmak mı? Beş yıllık yalanın sonu mu? Hayır, dedim. Gerçeği öğreneceğim. Ertesi gün bir dedektif tuttum, eski bir arkadaş, Şükrü. Ne istiyorsun, Ahmet? Leyla ve Emre'nin geçmişini. Araştırdı. Haftalar sürdü. Rapor geldi. Leyla, Emre ile üniversiteden beri tanış. Sanat tarihi bölümü, aynı sınıf. Aşk mı, diye sordum. Belki flört, ama ciddi değil. Ama o ihaleden sonra, Leyla Emre'nin galerisine danışmanlık yapmış, para almış. Benim paramla mı? Evet, dolaylı olarak. Leyla'ya söyledim. Yüzü buruştu. Ahmet, lütfen. Ailem için yaptım. Ailesi, annesi kanser tedavisi görüyordu o zamanlar, babası işsiz. Neden söylemedin? Utandım. Utanç mı? İhanet utançla mı örtülür? O gece ilk kez şiddetli tartıştık. Eşyaları fırlattı, ben duvara yumruk attım. Kanadı elim. Bak ne yaptın kendine, dedi. Kendime mi? O bana ne yaptığını biliyor mu? Günler geçti, sessiz bir savaş. O galeride, ben çizimlerde. Ama içimde bir ateş yanıyordu, intikam mı, aşk mı? Bir akşam, Emre'den mesaj geldi, konuşalım, yalnız. Gittim. Ofisinde, Levent'te, camdan İstanbul'u seyrediyordu.
Leyla seni seviyor, Ahmet. Ama hata yaptı. Hata mı? Neden? Çünkü o güçlü bir kadın. Senin gölgen altında ezilmek istemedi. Gölge mi? Ben onu gölgede mi tuttum? Hayır, yan yana yürüdük. Döndüğümde Leyla bekliyordu. Emre ile ne yaptın? Kıskançlık mı? Güldüm acı acı. Senin gibi mi? Sustu. O gece seviştik öfkeyle, tutkuyla. Ama sabah, boşluk vardı. Bu evlilik bir hapishane miydi? Zaman aktı ama yara kanıyordu. Leyla galeride yeni bir sergi açtı, çağdaş Türk sanatçıları, davetliler arasında Emre de vardı. Beni davet etti. Gel, Ahmet. Göster bana güvendiğini. Güvenebilir miydim? Gittim. Nişantaşı'nın ışıltılı gecesinde, şarap kadehleri, kahkahalar. Leyla, kırmızı elbisesiyle parlıyordu, sanki ihanetini unutmuş gibi. Emre yaklaştı, el sıkıştık. Geçmiş olsun, dedi. Geçmiş mi? Gelecekte ne var? Sergide bir tablo dikkatimi çekti, karanlık bir boğaz manzarası, fırtınalı. Leyla, bu senin gibi, dedi fısıldayarak. Benim gibi mi? Fırtınalı mı? Dans ettik ama adımlarımız uyumsuzdu. Gece bittiğinde, eve dönerken, seni hala seviyorum, dedi. Sevmek mi? İhanetle mi sevilir? Ama telefonun sırları bitmemişti. Daha derine indim, kilitli bir klasör. Şifresi, Emre'nin doğum günü. İçinde videolar. Leyla, Emre ile bir otel odasında konuşuyorlar. Ahmet şüphelenirse ne yapacağız? Yalan söyle, Leyla. Sen ustasın. Ustalık mı? Gözyaşları aktı ekrana. Videoda Leyla ağlıyor, vicdanım rahat değil. Emre, vicdan lüks, Leyla. Hayatta kalmak gerçek. Bu video her şeyi değiştirdi. Leyla'ya gösterdim. Çığlık attı. Nereden buldun? Senin sırrından. Oturduğu yere hıçkırıklar. O gece. Emre zorladı. Ama kabul ettim, çünkü korktum. Zorladı mı? Yalancı. Ama gözlerindeki acı gerçekti. Sarıldım ona, ilk kez. Neden, Leyla? Neden bana değil? Çünkü sen mükemmeldin, Ahmet. Kusursuz. Ben kusurluydum. O hafta terapiye gittik. Bir psikolog, Beşiktaş'ta, Boğaz'a bakan ofiste. İhanet, güveni öldürür, dedi. Leyla, ama aşk dirilir mi?
Dirilir mi? Oturumlarda sırlar döküldü. Leyla'nın çocukluğu, baba terk etmiş, anne çalışmış. Güçlü olmak zorunda kaldım. Benim çocukluğum, babamın ölümü, annemin fedakarlığı. Güvenmek istedim. Ama güven kırılmıştı. Bir gün annesi aradı Leyla'yı. Kanser geri dönmüş. Hastaneye koştuk, İstanbul Tıp Fakültesinde. Oda steril, makineler bip bip. Leyla annesinin elini tuttu. Anne, her şey yolunda. Ama değildi. Annem geldi, oğlum, affet. Affetmek kolay mı? Geceyi hastanede geçirdik. Leyla uyurken, pencereden şehri izledim, ışıklar, umut gibi yanıp sönüyordu. Hastaneden çıktığımızda karar verdik, ayrılmayacaktık. Ama değişmek için. Leyla galeriyi sattı, Emre'ye değil, bir arkadaşa. Yeni başlangıç, dedi. Ben yeni bir proje aldım, küçük bir kafe tasarımı, Kadıköy'de. Ama içimde şüphe vardı. Telefonu sakladım, kanıt olarak. Sonra beklenmedik bir şey oldu. Emre aradı, Leyla hamile mi? Ne? Leyla'ya sordum. Sustu. Evet, dedi sonunda. Senin mi? Evet. Hamilelik. Beş yıl sonra bir çocuk. Ama zamanlama? Şüphe. Test yaptırdık, benim. Rahatlama ama yarım. Bu telafi mi, diye sordum. Hayır, aşk. Ama aşk yalanla mı büyür? Hamilelik ilerledikçe Leyla değişti, yumuşadı. Karnını okşarken, affet beni, diyordu. Affettim mi? Kısmen. İstanbul'un kışında, kar yağarken, parkta yürüdük. Gelecek bizim, dedi. Ama geçmiş, peşimizdeydi. Hamilelik, bir mola gibiydi ama fırtına öncesi. Leyla'nın karnı büyüdükçe benim korkumda. Ya çocuk, bu yalan evliliğin kurbanı olursa? Geceleri uyanıyor, telefonun hayaletini hissediyordum. Bir gün Şükrü aradı, yeni bilgi, Ahmet. Emre, Leyla'ya hala mesaj atıyor. Gösterdi, tebrikler, bebek için. Görüşelim mi? Leyla'ya sordum. Sil, görmedim. Yalancı mı yine? Karar verdim, karşılık verecektim. Eski bir arkadaşımla, bir sanatçı, konuştum. Leyla'nın sırrını ifşa et, ama nazikçe. Bir sergi fikri, ihanet ve yeniden doğuş, anonim, ama ipuçları Leyla'nınkine benzer. Sergi açıldı, davetiyeler dağıldı. Emre geldi. Bakışları, tabloları incelerken tedirgindi.
Leyla da gördü, bu senin mi? Sustum. O gece tartışma, intikam mı alıyorsun? Adalet, dedim. Ama adalet, acı getirir. Leyla erken doğum yaptı stres yüzünden. Hastanede minik kızımız Zeynep kuvöze girdi. Saatler, dualar. Kaybetme onu, diye ağladı Leyla. Kaybetmek mi? Ben zaten kaybetmiştim. Ama Zeynep iyileşti. Eve döndük, bebekle. Gece nöbetleri, emzirme, uykusuzluk ama bir bağ oluştu. Leyla, bu bizi kurtarır, dedi. Kurtarır mı? Emre vazgeçmedi. Bir mektup gönderdi. Leyla, hatamı anladım. Ahmet'e söyle, özür dilerim. Özür mü? Geç mi? Yırttım. Ama Leyla gördü. Neden? Çünkü hak etmiyor. O gece ayrıldık ilk kez. Leyla annesine gitti. Ben Zeynep'le kaldım. Bebek ağlaması, yalnızlık. Baba demeye başladı erken, hayal mi? Leyla döndü bir hafta sonra. Sensiz olamam. Sarıldık. Ama kırıklar vardı. Terapi devam etti. Psikolog, bağışlama, seçim. Seçtim şimdilik. Sonra yüksek gerilim, büyük bir proje kazandım Boğaz'da yeni rezidans. Eski hayalımın aynısı. Kutladık. Ama Emre, rakip yine. Tarih tekerrür mü, diye sordum Leyla'ya. Hayır, bu sefer yanındayım. Yanımda mı? Kanıt istedim. Sunumları birlikte yapalım. Çalıştık, geceler boyu. Zeynep uyurken, masada çizimler. Yakınlaştık, yeniden aşık olduk mu? Belki. Ama bir gece telefon çaldı, Emre. Leyla, yardım et. Reddetti, önümde. Gurur duydum. Proje ilerledi. Sunum günü, otelde. Emre de oradaydı. Bakıştık. Başarılar, dedi. Sahte. Sunumum mükemmeldi, Leyla'nın fikirleri de vardı. Kazandık. Sevinç gözyaşları. Teşekkürler, dedim ona. Hayır, biz. Ama zafer kısa sürdü. Eve döndüğümüzde kapıda bir zarf, Emre'den. İçinde bir fotoğraf, Leyla ve Emre, bebekle poz vermiş gibi, montaj. Tehdit, vazgeç, yoksa. Öfke patladı. Polise gittik. Soruşturma başladı.
Soruşturma, evimizi karanlığa gömdü. Polis, Emre'yi sorguladı. Montaj değil, gerçek değil, dedi. Ama şüphe tohumları ekilmişti. Leyla, inan bana, diyordu. İnanmalı mıydım? Zeynep, masum gözlerle bakıyordu, o, gerçeği hak ediyordu. Emre tutuklandı taciz suçundan. Mahkeme, İstanbul Adliyesi'nde. Tanıklar, ben, Leyla, Şükrü. Leyla ifade verdi, Emre zorladı beni yıllarca. Ama Ahmet'le mutluyum. Mutlu mu? Mahkeme salonunda Emre'nin bakışları kin dolu. Yalan söylüyor, diye bağırdı. Hakim susturdu. Karar, ceza. Zafer mi? Hayır, boşluk. Eve döndük ama Leyla değişmişti, tedirgin. Ya dönerse? Gece nöbetleri arttı. Ben, projeye daldım, çizimler, toplantılar. Ama zihnim dağılmıştı. Bir hata yaptım, müşteriye yanlış hesap gönderdim. Proje tehlikede. Yine mi, diye düşündüm. Leyla, birlikte düzeltelim. Düzelttik. Ama stres, evi zehirledi. Tartışmalar, senin yüzünden. Hayır, geçmişin. Zeynep ağlıyordu. Bir gün, Leyla, boşanalım, Ahmet. Mutlu değiliz. Kalbim parçalandı. Çocuk için mi kalıyoruz? Hayır, aşk için. Aşk mı kalmıştı? Ayrıldık, geçici. Leyla, arkadaşına taşındı. Ben, Zeynep'le. Yalnız babalık, emzirme değil, biberon, oyunlar, masallar. Anne nerede, diye soruyordu. Geliyor, diyordum. Gelmedi haftalarca. Sonra, K A otro, bir gece kapı çaldı. Emre kefaletle çıkmış. Silahlı. Leyla nerede? İçeri girdi, yumruklaştık. Zeynep uyuyordu odada. Mücadele, masalar devrildi, kan aktı. Leyla seni hak etmiyor, diye haykırdı. Hak etmiyor mu? Ben mi? Komşular polisi aradı. Emre yakalandı yine. Hastaneye gittim, kırık kaburga. Leyla geldi, ağlayarak. Ahmet. Özür dilerim. Sarıldık. O gece hastane yatağında her şeyi anlattı. Emre, üniversiteden beri taciz ediyormuş.
Kaçtım ama ihale zamanı yakaladı. Tüm ihanet, korkudan doğmuş. Anladım kısmen. Döndük eve. Yeniden başladık. Terapi, çift olarak. Güven, inşa edilir, dedi psikolog. İnşa ettik yavaşça. Ama ben, değişmiştim. Daha sert, daha şüpheci. Proje bitti, kazandık. Para geldi, yeni ev Üsküdar'da, Boğaz manzaralı. Zeynep büyüyor, baba seni seviyorum, diyor. Yıllar geçti, hayır, aylar. Ama sanki ömür. Emre hapis cezası aldı, Leyla ifadesiyle. Mahkeme sonrası, özgür hissettim. Leyla'yla balayına gittik Kapadokya'ya, balonlarla gökyüzünde. Yeni hayat, dedi. Yeni mi? Evet. Zeynep iki yaşına girdi. Doğum günü partisi, aile, arkadaşlar, simit ve baklava. Leyla pastayı kesti. Gözlerimiz buluştu, aşk mı, yoksa alışkanlık? Aşk, dedim kendime. Ama son sır, telefonu yaktım. Alevler sırları yuttu. Neden, diye sordu Leyla. Çünkü geçmiş, kül olmalı. Şimdi, İstanbul'un ritminde yaşıyoruz. Ben, mimarlık firmamı büyüttüm. Leyla, yeni bir galeri açtı, bu sefer benimle ortak. Emre'nin gölgesi yok. Ama bazen, geceleri uyanıyorum, ya yalan dönerse. Leyla, elimi tutuyor, buradayım. Sonuç. İhanet, bizi yok etmedi, dönüştürdü. Ahmet, eski ben değil, daha güçlü. Leyla, kusurlu ama gerçek. Zeynep, umudumuz. Ve ben, affettim. Tamamen. Çünkü aşk, sabote edilse de, yeniden inşa edilir. İstanbul gibi depremlerle sarsılır ama ayakta kalır. Hikaye biter mi? Hayır, devam eder. Ama bu, bizim zaferimiz.